İmparator.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır. Neyle gersi?
Bak. Go go go. Allah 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 dedi geçen Allah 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 Allah. Bunu da kes amına koyayım. Bunu da kes amına koyayım. İkisini de kes. Dur bekle dur. Üç iki. Kes ikisini de. Kes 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 kes. Evet. Gel Mert. Gel gel gel. Kabul et. Al burada arındırmadım. İçiyorum. Lan envanterime potlarımı alayım aldım. Böyle savaşa da sokayım seni bekle. Tamam. Hadi soktum seni de savaşa. Geliyorum. Ah kanka. Uğraştırma. Çok şey yapma sen. Çok şey yapma, uğraştırma yani. Çok uğraştırma.
İmparator.
Adem evvelinden beri bir.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Kardeşim. Kardeşim selamünaleyküm. <laughs> Kardeşim selamünaleyküm.
Aa, orası.
<laughs> Tuzağına git.
Tamam. Ya.
Kanka at gökü uğraştırma kanka. Kanka sal gökü uğraştırma.
Tamam tamam sağ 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 atıyorum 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 vurma vurma.
At onu. Tamam at gökü.
Vurma. Kır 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 atıyorum. Kır kır atıyorum.
Dur bekle. Bir saniye. Dur. Önce, önce üstünü kapatayım öyle. Önce üstünü kapatayım öyle. Heh, at kanka gökü uğraştırma. Heh, heh, şöyle. Heh. Tamam enayi gökü. Aa Mert bug'a girdim.
Mert bloğu kıramıyorum. Mert bloğu kıramıyorum, ölüyorum Mert. Tamam dur çıktım tamam. <laughs> Tamam tamam sal adam oğlum sal sal o, o kadar kötü adamlar değiliz. Enayi Gökü, enayi Gökü. Enayi Gökü. Dur bekle önünü. Önünü de kapatayım da şöyle okla tamam sen enayi Gökü.
Bakayım. Lan beklesene orospu çocuğu.
Ya oğlum. Ya ben senin ananı sikeyim ben orospu çocuğu. Bunu komik anları atardık yani.
Beklesene bak orospu evladı. Son teknoloji sikerim şimdi.
Adama bak ya adam. Oğlum bak. Buna bekle dedim lan. Otur lan şu an.
Ya
Yani.
Bir de kadına emir ver, domal de.
keserim sana orospu çocuğu.
Lan iki saattir şurada video çıkarmaya çalışıyoruz. Adam bizi öldürdü amına koyayım anında oturup da.
Ya bak beş encim var, siktirin gidin beş enci salın şimdi var ya size.
Beşinci at direkt öldürmeyelim. At beşinci öldürmeyelim.
Ya
<laughs> Dur oğlum dur ölecek ölecek adam ölecek dur. Öldü.
arındırsın merak ediyorum. Bana bir de şu bug'lı yazıyordu.
Oğlum bug'lı lan.
Ha bug'lı. Baya bug'lı.
Mert nasıl arındırıyor orospu çocuğu? İki saattir onunla sana bakıyorum. Mert şurada bir sal, bir sal bakayım bir bana sal bak izle ben nasıl arındırıyorum. Sen arındırmayı bilmiyorsun çünkü at bana. Dur bekle bekle dur. Bir, bir saniye bir.
Bana da atabilirsiniz çok istiyorsanız.
Gel şuraya gel bir içeri.
Bana da bana
Gel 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 üstümüz kapalı gel.
atın.
Gel üstümüz kapalı gel.
Diyorum. Tamam bana da atarım. Bak bana da nasıl nasıl, nasıl kaçıracağım?
Mert buraya gel buraya gel. Mert buraya gel. Heh. Bir.
Amını sikerim ha şimdi. Çok sinirlendim.
Heh, bak şimdi gel izle. Gel izle bak şimdi.
Lan bak seni elle keserim zaten dokunamıyorum.
Oğlum dokunamıyorsun dediğin adam ananı sikiyordu daha az önce orada.
İmparator. Adam evvelinden beri bir.
Orada hep yerini kapatmayacak olsaydım ilk kendi öldür seni.
Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş?
Öyle olmuş kanka.
Yakında arkadaşı geldi.
Bak şimdi okla okla orası çocuğunu okla Mert orası çocuğunu.
Kapı
<laughs> Vur gavura vur Mert. Of.
Biraz telefon aldım ben.
Dur ben bir
Son on dakikaya aldım. Orospu çocukları ben atacağım bunu YouTube'a. Eğleniyorum öyle.
<laughs> Evet evet biz de atacağız YouTube'a Mert sonradan rej açtın mı? <laughs> Tamam.
Neler de vardır amına koyayım sizi.
Olsun olsun.
Ben
Nasıl içeriye girdi oğlum amına koyayım?
beni unuttunuz. Ananı, bak Mert senin ananı sikerim ha. Mert ananı sikerim ha.
Oğlum adam. Yo yo onu öldürme öldürme.
Ha amını sikeyim.
Dur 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 daha öldürme daha öldürme.
Öldür.
beş gap için yalvar.
Kaskı patladı.
beş gap için yalvar. beş beş gap için yalvar.
Kepim kemiririm kemiririm bak son kepim bak.
beş gap için yalvar.
Ben
Bana bana beş tane gap için yalvar. Tamam oğlum adam orada şey yaptın.
ben ananızı altınızı sikeyim orospu evlatları.
Amına.
Neyse yedi yedi inç gitti ya.
Oğlum atasının suçu neydi adamın amına koyayım senin. Atasının suçu neydi? Tamam şimdi bak bana de ki bana de ki Nadevil abi, abi dur dur atacağım bekle.
Hepinizin anasını yerden yere al.
Nadevil abimsin de Nadevil abimsin de sana yedi tane gap hediye edeceğim. Nadevil abimsin de sana yedi tane gap hediye edeceğim. Etmezsem orospu çocuğum bak bu kadar da büyük konuş.
Benim yarrağım başı olamazsın orospu çocuğu.
Of oğlum az önce beş gap için ağlıyordum ben. Evet evet.
Yedi inç gitti ya.
Tamam yedi incin parasını atacağım bak. De ki Nadevil abimdir de yedi incin parasını atacağım. Atmayan orospu çocuğu.
Ne yapayımdır ne yapayımdır?
Ne ne Nadevil abi abi
Nadavil yarrağımın başı bile olamaz.
Kuzey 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 ben neyim?
Kime ekledim ben sesi amına?
Kuzey ben neyim biliyor musun? Ben neyim biliyor musun?
Yarrağın başısın biliyorum.
Yok babayım.